Mehmet Ali Erbil'den birlikteyken yapmaktan en çok keyif aldığınız şey ne?
Bir şey vardı, onu söyleyemeyeceğim.
Kız ne?
Kız onu söyleyemem. Sonra sana söylerim.
Onun edeplisi yok mu?
Öyle bir o da değil ya.
Ne, nasıl bir şey?
Hemen şey.
Ha, o değil mi? Ne bileyim ben. Hayır, şey olarak edepli derken ya.
Seyahat etmek.
Ay ay.
<laughs>
Cinsellik mi?
Ya tamam, cinsellik de var.
<chuckles> Ne mesela?
Öpüşmek.
Öpüşmek mi?
<laughs>
A! Gerçekten mi?
Öpmeyi çok seviyorum ya.
Yani işte ikincisi de oymuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Neymiş be bu? Genç kızlar izliyordu şu an. Ha, herkes şu an Mehmet Ali Erbil'e doğru gidiyormuş. Uçuşa geçiyormuş. <chuckles> Ama sizi öpmez, tamam mı?
O sizi öpmez.
Sadece beni öper diye. <chuckles> Ay, ne olacaksın sen böyle?
İçten beni öper sadece. Ben unutacağım artık, yapacak bir şey yok.
Yok aşkım, sen unutup unutmama arasındasın.
Ben terazi burcuyum.
Evleneceksin evlen. Ay kocam da öyle.
Bir anda böyle fikrim değişir. Vallahi bir bakarsın ben başka yerlerdeyim.
Ya da bir bakarsın yine Mehmet Ali yanında evlenmiş, evlenmeden <laughs> yine açmışlar yeri.
TikTok'ta yayındayız biz. Yok.
Biz arkadaşlar karar verdik diye.
Yok, bu sefer kesin ben çok yıprandım. Arkadaşlarım artık benimle konuşmaz yani.